Okey. Şimdi fırına gidiyoruz. <laughs> Kapat. İyi akşamlar.
Evet.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar, iyi akşamlar bacım, hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Evet. Vallahi İsmail'cim.
Dırmata başı.
Rında rında durmadan çağıran hoş geldin.
Gelek sağ Ez başım.
Sen çağır.
İsmail'cim.
Çiş bir Ali.
Evet, kek kek.
Ez çi بخوام؟
He?
Kek.
Oo, çağrı kaldı.
Kaldıracağım bunu.
Olsun İsmail'cim, konuşuyoruz ya.
Ver ben onu çöpe atayım.
At ona bir şey olmaz.
Vallahi kulağın için atıyoruz İsmail'cim
İyi tamam.
Bunu şimdi mi pişirin,
burada. Ondan sonra
Dur bak.
sonra mı pişirin?
o da bir ara burada ölümden
Kısık
Ver ben.
döndü.
ateşte olsun.
Eşim beyin kanaması geçirdi.
Bu ateş hiç olmayacak.
He, kısık ateşte.
on on beş gündür evvela ameliyat oldu.
Sen ver ben kapatıyorum fırını.
Tamam, kısık ateşte ya.
Şu an daha yeni yeni
Bizim
Yok.
yavaş yavaş iyi olmaya çalışıyoruz.
ciğerler ne oldu?
Ciğer.
Takım ciğer.
Eniştem işini bilir ya.
Şimdi yapalım mı?
Vallahi zor iş, kaç gündür
Yok, yem, biz yemek yemedik ki, sen yemek yedin mi?
Ben de yemedim, yemedim.
kapalı kaldı. Valla perişan oldum.
E, yapalım biraz yiyelim.
Ben de seni bekliyorum dedim gelecek gelecek.
E ben de ancak çıktım, ben nasıl bırakayım hastamı
Vallahi billahi.
Tamam.
çıkayım?
Mustafa orada mı?
Sağ olsunlar
E
He he,
baldızlarım geliyorlar.
sen bir gözü kulağı orada.
Mustafa'yı bıraktım ya, sıkıntı yok Mustafa.
Şimdi fırın biraz kızgın.
E tam soğudu mu at o zaman.
Evet, aynen aynen.
Az biraz soğusun o zaman şöyle
Önümdedir.
Tamam.
yapalım.
Evet arkadaşlar, kekimizi fırında pişireceğiz.
Evet, evet.
Yürek yağındayız.
Yüreği ya. E tamam, o yeterli zaten, bir şey olmaz.
Enişte göster bakayım eti. Vay vay vay.
Arkadaşlar, Ahmet Usta bugün bize e, ciğer takım aldı böyle. Ciğer yapacağız birlikte. Canımız ciğer istedi.
Buyurun.
Kendisi evine <laughs> eti böyle toptan alınca sekiz kilo, yanında da böyle ciğer aldı.
Şöyle takım ciğer. Afiyetle yiyeceğiz şimdi. Tabii ki. Şimdi Ali'cim dur.
Şimdi ne yapalım, mangal yapalım. O yüreğinin yağını da koy, güzel olur.
Dur bacım dur.
Yürek ne?
He bacım.
Ciğerden yapalım.
Dur bacım ben bir parçalayayım çıkarayım böyle.
Tamam kardeşim.
Dur.
Evet arkadaşlar, biz şimdi saat gece dokuz.
Ben yarın öbür gün
Ciğer kebabı yapacağız.
yarın öbür gün yolum düşse bir daha getireceğim.
He, ama çok güzelmiş, getir.
Bana dedi millet dedi arıyor.
Bun, bunun kilosunu kaça veriyor?
Aynı etin fiyatı
dört yüz.
Ha. Bu, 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 bu ciğerle ciğer takım ciğer bu paf değil yani.
He, bu kaç kilo geldi şimdi? Ha? Hı hı. Ha?
Sonra takım ciğerle et sekiz kilo geldi.
He, hepsi sekiz kilo.
He.
Hmm, ayrı tartmamış.
sekiz küsur hata.
Ha.
Dedi abi dedi üç bin yedi yüz lira para tuttu.
He, hepsi. Sen bana böyle sadece ciğer takım getir bir tane.
Dur başım yapacağım. Biraz iri olsun.
He he, iri, sen küçük doğruyorsun.
Yok çok küçük de iyi değil. Çok iri de.
Bir, bir tık bir tık. Mazın hüyke.
Aha böyle. Ha böyle iyi.
Başı başı.
Bir şey yer mi acaba? Bu tansiyon yükseltir mi?
Yok bir şey olmaz. Bir iki tane bir yerse veririz.
Aa. Ha, verirsin.
Yok yok tansiyon bir şey olmaz.
Ha.
Ciğer iyiydi. Zaten kan kaybı kaybetmiş ya.
Ciğer iyidir. Yok, kan ayrıdır. Bu tansiyon ayrıdır.
He.
Tansiyonu olan insan farklı. Bu sakatat her zaman tansiyon yükseltir.
Hmm. Bir iki taneden bir şey olmaz ki. Hani aşırı yese belki de bir iki taneden bir şey olmaz.
Benim telefon çalıyor ama kim arıyor?
Dur Zübeyde'dir kesin.
Yeah.
Ciğer kebabı yapıyoruz.
Sen de o biberleri de pişir.
Çok mu taktım ben lan bunu?
İstersen pişir, atıp pişir.
<laughs> Başını alıp gitmiş o.
Bir tık bir tık oldu ya.
Bence bir şey olmaz herhalde.
Ya
Neyse geri alıp şuna ekleme yapalım.
kaç şey yapıyorsunuz ya?
He?
Kırmızıyla pembenin farkı ne?
<laughs> Bu e, paf ciğer, bu karaciğer, bu da kuyruk yağı.
Hı hı. Anladım.
Diyelim artık. Şimdi mangalda pişireceğiz bunları.
Biraz biraz az şey yap.
Oo, tam bak işte bu, bu Hatay usulü bu.
<laughs> Hatay usulü ciğer kebabı.
Evet.
<laughs>
Bak gördün mü sevgili usta?
Ha?
Gördün mü Seyfi Usta?
Hatay usulü gördün mü?
Ha, kuyruk yağı var değil mi içinde?
Evet.
Ha, çok iyi. Kuyruk yağı oldu mu güzel olur.
Kuyruk yağı olmazsa olmaz. Şimdi atalım.
Tabii kuyruk yağı olmadı mı olmaz. Tadı olmaz.
Bacım, ben e, şunları önce bir pişirelim.
Buyur kardeşim. Tamam kardeşim, pişirsen.
Aa, sen bir tarafa atabilirsin.
Tamam kardeşim.
Ahmet arkadaş burada mı gelecek?
Zıbışınki budur. Bunu ayrı bir tabağa koyalım.
Aman düşmesin.
Yok yok, düşmez düşmez. Yok.
Ha. En başa Zübeyde'kini koyalım.
Ahmet sağ ol.
Getir, yok getirmişsin buraya atmışsın bu.
Şu tavayı alalım da oraya koyalım. Bak tavayı içine koy.
O olur, tamam.
Aa, oldu.
Şimdi oldu, süper.
Sıkıntı ne?
Evet.
Bak en baştaki zübüşü. Acısı, acısız o.
Arkadaş burada gelecekti.
Ha? Burada yiyecek. Burada sor sor sor. Sor, burada yiyecek herhalde.
Evet.
Sor burada gelecek.
Süper.
Süpervizyon.
Ha? Bir şey istiyor musun? Tamam tamam gel.
Tamam geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz babam, geliyoruz geliyoruz. Görüşürüz. Sağ ol canım benim.
Biraz da sumak eşkisi katalım.
Usta.
Canım benim, buyur.
Bundan da alayım ha.
Tamam tamam gülüm.
Eğer boşta bir şey istersen Emir.
Tamam baba. Sen